Arkadaşlar herkese selam. Gece videom hiç yok. Bari gece videom olsun. Gece dedim saat 11'de. Ama yol karanlık gördüğünüz gibi. Valla 10-15 gündür, belki 20 gündür çalışmıyorum. Çalışamıyorum daha doğrusu. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hasta olmuştum. Hastaneye gittim. Bronşlarım dolu, zatürreye çevirmiş neredeyse. Yani zatürre başlangıcı gibi bir şey söyledi doktor. Serum, antibiyotik, ilaçlar. Hiçbir düzelme olmadı. Bir hafta içerisinde 4-5 kere hastaneye gittim. Sonra işte antibiyotikler falan derken düzeldim. Yani iyi hissettim kendimi. Çalışmaya başladım. Ondan sonra tak çalışmaya başladıktan sonra az bir şey terledim. Tekrar hasta oldum. Bademciğim şişti şu an. Yine antibiyotik hastanelerle uğraşıyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Normalde dikkat ederim yani. Beslenmeme, yememe, içmeme, her şeye dikkat eden bir insanım. <clears throat> Şimdi böyle olunca hem çalışamadım hem kendimi toplayamadım. Şu an boğazım şiş, biraz grip de devam ediyor. Bayağıdır video çekmiyorum. Stok videom da kalmadı. Hem bir video çekeyim hem de durumu izah edeyim diye video çektim aslında. İşte tam mevsim geçişi, bir de stres olunca, özellikle stres insanı hasta ediyor gerçekten. Ben normalde hatırlamam yani, böyle 2 yılda bir, yılda bir kere hasta olurum. Ama hiç böylesini hatırlamıyorum. Gerçekten Covid'i bile böyle atlatmadım. Covid'i ben 2 günde 3 günde atlattım, geçti yani bu mutasyonlu halini. Ama gel gör ki bunu atlatamadım bir türlü. Bir de iyi giyinirim. Bu pantolon yazlık ama bu mevsim için ideal çünkü rüzgar geçirmiyor. Zaten kışlık pantolon bu mevsimde giydiğiniz zaman sabah soğuk kışlık pantolon giyiyorsunuz. Öğlen bir sıcak oluyor, terliyorsunuz. Zaten o ter üzerinizde soğuduğu zaman hasta oluyorsunuz. Yutkunamıyorum, ara ara videoyu o yüzden kesiyorum. Yutkunma problemi yaşıyorum şu an. Sol bademciğim şiş sadece. Anlamadım ki. Sağ bademciğimde hiçbir şey yok. Sol bademciğim şiş. Su bile içemiyordum yani düne kadar. Bugün yine biraz rahatladım. Düne kadar su bile içemiyordum. İşte böyle birkaç kez yağmura yakalandım. Aniden bastırdı yağmur. O ara yağmurluğumu giyemedim. Orada bir yağmur üstümde kurudu. Sonra başka bir gün bir daha oldu derken bünyem de zayıfken o ara beni yakaladı büyük ihtimalle.
Yapacak bir şey yok, atlatacağız. Size tavsiyem arkadaşlar, görüyorum hala, aslında videoyu çekme sebebim o. Adam terlikle paket atıyor ya, terlikle motor sürüyor. Yani yazın bile sıkıntılıyken bu mevsimde nasıl terlikle çalışıyorsun ya? Vallahi garip yani. Normalde motorun burasında biliyorsunuz biz kuryeler elcik ısıtma kullanıyoruz genelde. NMAX'in orijinal elcik ısıtması pahalı. 7-8 bin liraydı yani. Ben de onu kullanmak istemedim. Orijinal elcik ısıtmayı kullanmak istemedim. 7-8 bin lira vermek istemedim. Çakma kullandığınız zaman da bu Monnero'nunkini falan sıkıntı yaratabiliyor yani. Şimdi gidip de 200 bin lira harcadığım motora da 200 liralık bir elcik ısıtma takmak istemiyorum. Problem yaşamak istemiyorum. Beynimde bir problem olduğu zaman 5 kağıttan kaçıp 20 kağıtlık olacağız yani. O yüzden normalde geçen Şubat ayında aldığım için motoru ben şey almıştım buna ben. Elcik koruma almıştım yünlü içi. Onu takmadım bu ara, çalışamıyorum zaten, çalışmadım diye eldiven kullanıyorum bu eldiveni. Bu eldiveni de bir sene önce almıştım. Tam kış eldiveni. Şurası bile ayrı detay. Şu yağmur yağdığı zaman o yağmuru silip atmak için kalan yağmuru. Eldiven gerçekten güzel. Yağmur da geçirmiyor bu eldiven. O yüzden kullanıyorum. Bu tanıtım reklam falan değil yani. İnternette görmüştüm, almıştım. Amazon'dan almıştım. Kuryeler için ideal değil. Çünkü biliyorsunuz biz kuryeler telefonla sürekli oynadığımız için, sürekli telefonla temas ettiğimiz için eldiveni tak çıkart olmuyor. Çünkü kalın bir eldiven. Ama işe gidip gelmek için motor kullananlar varsa veyahut da uzun yolda motosiklet kullananlar varsa onlar için birebir arkadaşlar. Ne rüzgar geçiriyor, ne yağmur geçiriyor, ne de soğuk geçiriyor. Yani rüzgar geçirmek için de soğuk olmuyor. Sıcacık ellerim şu an. Hava şu an soğuk gerçekten. Ellerim sıcacık. Tavsiye ederim yani. Bunun linkini de koyarım size. Hem sağlık açısından korumalı bir eldiven giymemiz gerekiyor. Hem de eldiven almışken en azından yağmur geçirmeyecek bir eldiven almamız gerekiyor ki oldu ki yağmura yakalandık. Bu sefer yağmurda yağmur geçiren bir eldiven kullanıyorsanız elleriniz var ya harap oluyor yani. Eldiven kullanmasanız daha iyi kıvama geliyor. O yüzden ben bu eldivenleri öneriyorum arkadaşlar. Ben 700 liraya mı 800 liraya mı ne almıştım? Şu an ne kadar bilmiyorum. Korumalı. Sıcak tutuyor. Dokunmatik şeyi vardı ama eldiven kalın olduğu için tam randıman alamıyorsunuz. Eğer dediğim gibi telefonla çok uğraşmayacaksanız, yani uzun yolda kullanacaksınız ya da işten eve evden işe kullanıyorsanız motosikleti, tam sizler için kışlık eldiven.
Çünkü bazıları şey sevmiyor. Bizim buraya taktığımız, şu gidona taktığımız elcik rüzgar korumayı sevmiyor. Kaba duruyor diyor. Motosikleti kötü gösteriyor diyor. Doğru, motosikleti kötü gösteriyor ama bizim amacımız elimizi rüzgardan, yağmurdan, <coughs> soğuktan korumak olduğu için mecbur takıyoruz. Takmak istemeyenler için böyle bir eldiven çözüm. Aynı şekilde yani kışın, özellikle kışın arkadaşlar motosiklet montu ve üstü giyin. Gerçekten ben normalde yazın tam ortasına kadar ekipmansız motosiklete binmiyorum. Yazın kuryelik yaparken zor oluyor ekipman çünkü çok terliyorsunuz. Ter üstünüze kuruduğu zaman bu sefer daha büyük, büyük problem oluyor. Yani ama uzun yolculuk yaptığım zaman hiçbir zaman ekipmansız motosiklete binmedim. Ekipmandan kastım sadece kask ve eldiven değil. Pantolon, ayakkabı, mont olsun. Bunlar önemli. Bu aylarda da özellikle dikkat etmek gerekiyor ekipmana. Çünkü bu kışlık ekipmanlarımız sadece bizi kazayı belayı az şekilde hasar alarak atlatmamız için değil, aynı şekilde rüzgardan, yağmurdan korumak için de geçerli. Yani şimdi tanıdığı eski kurye olan ya da uzun süre motor kullanan tanıdığınız varsa sorun. Dizlerinde muhakkak ağrılar vardır ekipmansız kullandıysa. Eski kuryeler özellikle de bunu çok dile getirirler. Çünkü ekipmansız motosiklete binenler ilerleyen yaşlarda dizlerinde kireçlenme oluyor. Kireçlenme problemi oluyor ve bununla birlikte ağrılar başlıyor. Yani bunun önüne geçmek adına, bunun önüne geçmek için en azından yazın bile ben diz koruma giyiyorum ki dizlerimden çok rüzgar almamak için. Farkında olmasak bile rüzgar alıyoruz. Tabii bizi rahatlatıyor yazın ama kışın aldığımız rüzgar daha çok sıkıntı. Hem bunun önüne geçmek için hem de sağlığımızı, hayatımızı korumak için reflektif özelliği olan kışlık ekipmanlar giymekte her zaman yarar var. Bunu es geçmeyelim yani. Bütün ekipmanlarımın olduğu listeyi tekrar bütün videolarımın altına paylaşacağım. Çünkü sorun oluyor. Grogu'yu soran oluyor bir videoda. Bir videoda şarjını soran oluyor. Bir videoda reflektörü soran oluyor. Ya ne bileyim, bir videoda eldiveni soran oluyor. Bunların hepsini artık her videomun altında paylaşacağım. Açıklama kısmında. Açıklamayı da link olarak bırakacağım. Eldiven linki, şu link, bu link. Dediğim gibi bu linklerden benim bir çıkarım yok. Hiçbir de reklam değil. Zaten 2000 abonesi olan bir gelişmeye çalışan bir kanalım.
Normalde daha sık video atıyorum. Çünkü ben her gün video çekiyorum çalıştığım için. Kurye günlükleri 4'ü yok 3.5 yaptım en son. 4'ü çekerken yarıda kaldı. Normalde ben kurye günlükleri 4'ü paylaşırken aslında 6'yı 7'yi de çekmiş oluyorum. Ama işte bu 15-20 günlük çalışmadığım videolarda hep stok video kullandım. Çalışmadığım günlerde hep stok videolarımı kullandım. <coughs> Abi ya benim şeridime geç ya kendi şeridine geç. Ama ortadan gitme. Bu sefer ben sağa gitmek zorunda kalıyorum korkudan. nmax kaç kilometre oldu? 22.000 kilometre oldu. Bayağıdır kilometre yapmıyoruz ya. Şu ana kadar ben normalde 30.000'i geçmiş olmam lazımdı. Vallahi bayağıdır çalışmıyoruz. Bizim işte de bu problem. Biraz çalışmayınca tekrar toplayana kadar bayağı zaman geçiyor. Çünkü birkaç hafta çalışmıyorsun. Ondan sonra o motivasyonunu ve sistemini bozduğun için ona tekrar hazırlanmak biraz zaman alıyor. Yani bunlar hepsi psikolojik zaten. Mental yani. Konum niye açık lan? Konum neden açık bilmiyorum. Gideceğim yeri bilsem bile artık konum açıyorum. Trafiğe bakmak için, yola bakmak için. Bir de Google şeyi çıkardı ya. Burada kaza var, burada radar var falan. Onları da takip ediyorum. Hoşuma gidiyor. Ya da bana soruyor ya orada. Burada kaza var. Doğru, hemen evet'e basıyorum doğruysa. Yardımlaşmak iyi. <laughs> Ya bir de tam şu aralar öyle bir havalar var ki sabah buz gibi oluyor. Mesela sabah kalkıyorum, buz gibi, kalın giyiniyorum. Öğlen sıcacık oluyor. Bu sefer kalın giyindiğim için de ne oluyor? Terlemeye başlıyorum. Terleyip üstümde kuruyor. Terleyip üstümde kuruyor. Daha çok problem oluyor bu bizim için. Akşam buz gibi oluyor. Bu sefer ince giyinsen akşam ve sabah üşüyorsun. Çok sıkıntılı yani. Kış gelse de bari en azından komple soğuk olsa. Soğuğa çare var. Yani sıkı giyindiğin zaman soğukta üşümüyorsun. Bir de yağmur geçirmez şeyler giyersen özellikle, yani özellikle hava geçirmez ekipmanlar giydikten sonra hiçbir şekilde üşümüyorsun. Ama sıcağa çare yok yani. Terledikten sonra üzerini de çıkartamıyorsun. Bu sefer sürekli terliyorsun. Kısır bir döngüye giriyorsun. Problem. Abi önüne atladın lan. Niye atladın önüne adamın? Sıkıntılı bir abiye benziyor. Biz şeridin solundan gidelim. Ya bir de şu aralardan girme muhabbeti var arkadaşlar. Videoya yazmayın yani. Bir de trafik kurallarına uysan diye. Yani eğer motosiklet kullanmıyorsanız, ki bana şunu kimse iddia edemez. Ben motosiklet kullanıyorum ve şu an benim yaptığımı sen yapmıyorum diyemez yani. Her motosiklet kullanan şu trafikte şu şeritte gitmez yani. Aralardan, aralardan gidiyor yani. Herkes.
Yani ben çok görüyorum videoların altında. Kendi videom olmasa bile başka videonun altında. Kardeşim motosiklette hak arıyorsun ama aralardan gidiyorsun. Abi şu trafikte, tamam mı? İstanbul'daki bütün motorlar şu trafiğe karışsa evine bir saatte gidecek adam 2 saatte gider. İstanbul'daki motor sayısından bir haber misiniz? Oo, kaza olmuş. Motosikletle mi acaba? İnşallah bir problem yoktur. Baksana al. Şeridimden gidiyorum al. Dengesiz önüme atlıyor. Ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım abi? Adam sinyal verdi mi? Yok. Ama motorcular her zaman suçlu oluyor mesela. Abi araba kullananların da çoğu sinyal vermiyor yani. Vallahi. Al abi sinyalini verdin. Yani önümdeki adam sinyal verse ben önümdeki adama uyuyacağım zaten ama birisi çat diye önüme atladığı zaman da yanlış anlamayın. İnsan herkesin ne yapacağını bilemiyor yani. Bazen siz de dalgın olabiliyorsunuz. O yüzden motosiklet dalgınlığı kabul etmiyor. İşte burada sağa dönüş. Bak kaç kişi sinyal verecek? En öndeki bir araba verdi. Okul taşıtı vermedi. Taksi vermedi. Değil mi? Kimse vermiyor. Yani araba kullananların 10 araba kullananın 8'i vermiyor. Bu motorlarda da böyledir, emin olun. Ya ben dikkat ediyorum. Ya kardeşim şimdi araba kullanan problemliyse, şimdi 10 araba kullanan 8'i vermiyorsa biz de şey mi diyoruz? Araba kullananlar şöyle, araba kullananların hepsi böyle demiyoruz. Ama araba kullananların çoğu bize şey yapıyor. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Anladın mı? O yüzden arkadaşlar her şeyin başı saygı. Yani çoğu ülkede motosikletlere yol saygısı var. Motosikletlere saygıdan yol veriyorlar. Bazı ülkelerde motosiklet şeritleri var. Bazı ülkelerde ise şerit olmasa bile önündeki adam bakıyor ki arkamdan motosiklet geliyor. En sağa sinyal vererek geçiyor, motosiklete yol veriyor. Anlatabiliyor muyum? Bu motosikletin küçüklüğünden tüm ülkeler, dünyadaki tüm ülkeler faydalanıyor. Biz de Türkiye'de bundan faydalanıyoruz. Bunu hobi olarak bilen de var. İşine erken gitmek için bilen de var. Çalışmak için bilen de var. O yüzden buna Türkiye alışmak zorunda. Ben şey demiyorum bu arada. Ben buradan giderim, tamam mı? Her motorcu da istediğini yapar anlamına demiyorum. Araba kullananlarda dangalak olduğu gibi motosiklet kullananlarda da dangalaklar fazla. Ama bunu tüm motosiklet kullanıcılarına yıkmamak gerekiyor. Scooter olsun, racing olsun, enduro olsun, chopper olsun fark etmez yani. Benim bazı videolarda şey oldu. Motosiklet üstünde dert yandığım videolar, <laughs> motosiklet üstünde dertleştiğim videolar oldu. Olsun, böyle konuşuyorum en azından. Düşündüklerimi paylaşıyorum arkadaş, kimseden de gizlemiyoruz. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar bizi öne çıkartıyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.